Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mobilden G T A beş oynayacağız arkadaşlar. Bu nasıl yaptım? Steam Link'ten yaptım arkadaşlar. Ya illa bilgisayar olması lazım arkadaşlar. Ya bir yolu var ama yani mobilde de kasıyor arkadaşlar. Normal yani. Çünkü G T A beş mobil için yapılmadı. Ya kasması çok normal. Ee, tabi işlemcisi falan, işlemcisi mükemmel olsa bile bence kasar. Ya benim işlemcim mükemmel gibi bir şey. Ay ne oluyor be? Heh, pardon. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakın burada mouse'umuzu hareket ettirebiliyoruz. Şimdi G T A beş açılıyor. Bu biliyorsunuz zaten üyelere özel video. Yani üyelere özel mi yapsam yoksa ka- ikinci kanal mı eklesem bilmiyorum. İkinci kanal ekleyeyim arkadaşlar. <laughs> Videonun içinde karar aldım. Neyse açılıyor bakalım. Sesi de açalım. Şöyle. Tamamdır. Evet oyunumuza giriyor. Şimdi arkadaşlar. Ee, ben bilgisayardan ayarlayacağım şimdi. Ufak bir fan sesi geliyor olabilir arkadaşlar. Çok ufak değil ama acık. <laughs> Acık. Evet arkadaşlar geldi. Ee, çözünürlük nedense düşük, bir dakika hemen onu ayarlayayım arkadaşlar ben size. Aha heh, tamamdır arkadaşlar. Çözünürlüğü de ayarladım. Şimdi story mode diyeceğim. Tamamdır. Buradan ayarladım çünkü yanlışlıkla online'a girmeyeyim. Çünkü menü açık. Menüde sıkıntı çıkartabilir arkadaşlar. Evet giriyorum bakalım. Evet bekliyoruz arkadaşlar. <laughs> Oynayacağız G T A beş. İlk defa oynuyorum. Hiç denemedim. Sizlerle beraber deneyeceğim. Ya zor. Büyük ihtimalle biraz zorlanacağım. Ya böyle şey e, mahallesine falan basacağız. E, Kekolar mahallesi falan var. Onlara basacağız arkadaşlar. Evet. Şu an geldik bakın. Aha G T A beşteyiz. <laughs> F P S sol üstte gözüküyor. Bayağı iyi. Çok iyi lan G T A beş. Mobilde. Evet arkadaşlar bugün mobilde G T A beş oynuyoruz. Sinek sesi geldi bu arada. Ee, nasıl şey yapabilirim ya? Karakteri. Ay. Bir dakika arkadaşlar ben hemen bilgisayardan karakteri değiştiriyorum. Ay yanlışlıkla yumruk attım. Bilgisayardan karakteri değiştireceğim şöyle. Çünkü mobilde nasıl yapacağımı bilmiyorum. Heh, değiştirdim. <laughs> Şimdi tekrar yerime geçiyorum. Gayet güzel arkadaşlar. Ee, internetimiz bir tık kötüydü. Yani otuz M P S falandı. otuz M P S falandı. Ee, kasıyordu bir, bir tık internet kötü olduğu için. Şimdi internet, internet de iyi. Sadece bir tık bilgisayar kötü. <laughs> Ama en azından oynatıyor G T A beşi. Şimdi koşmayı nasıl yapıyoruz? Bu arkaya bakma. Ee, koşmayı nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Aha telefonumuzu çıkardık. Ee, telefonumuzu kapat. Yapabilir miyiz acaba?
Ee, nasıl kapatacağız arkadaşlar? Kapatırız bir şekilde biz. Ay yanlışlıkla bu ne? Neyse arkadaşlar kalsın o. Ee, şimdi nasıl koşacağız? Koşmayı bilmiyorum ki. Lan arama, kapat kapat şunu. Allah'ım illa bilgisayardan şey yapacağız ha. Böyle şey ha. Arkadaşlar koşmak için A'ya basıyormuşuz. Bakın. Ama kamera da şimdi uzak oldu bir tık. Ee, kamerayı ben şununla değiştirmiştim. Heh. Şu kamera tamam. Şimdi arkadaşlar G T A beş nasıl oynanır bunu göstereceğim. Şimdi ee, biz silah mod silah değiştirmek için nasıl yapabiliriz? Ee, nasıl silah değiştiriyoruz? Değiştiriyoruz. Nasıl değiştiriyoruz? Aa, aa, aha, arabaya biraz. Çakıl lan, çakıl çakıl. Çakıl. Bu arada arkadaşlar şeyler kapalı. Aha. Ee, ne desem? Ne oluyor lan? Aa. He, gaza buradan tıklıyoruz. Allah ses. Ses bir tık fazla. Ben burada kaldım. Ben burada kaldım. <laughs> Arabayı tam olarak. Evet arkadaşlar bakın araba yerleştirmem mükemmel değil mi ya? <laughs> Çok iyi yerleştirdim arabayı. Neyse. Oğlum silah şey nasıl seçeceğiz acaba? Silah seçmek için nasıl yap ne yapabiliriz? Ee, Allah'ım ben yine telefonumu çıkardım ya. L B L B R B L B T L L T. Heh tamam, R T'ye basıyoruz. Ee, nasıl değiştiriyoruz arkadaşlar silahı? Siz biliyor musunuz? Yoksa ben mi bilmiyorum? Aha ne oldu lan? Aha. L B ile silah çekiyoruz. E tamam bu silah güzel zaten ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar Kekolar Mahallesi'ne basacağız. Ee, Kekolar Mahallesi bakın. Bir basayım. Ay. Pardon arkadaşlar. Ee, Kekolar Mahallesi. Bakın nerede biliyor musunuz mu? Kekolar Mahallesi. Şu o, o, lan ne oluyor oğlum? Kekolar Mahallesi. Bakın. Şöyle. Ee, tam da şurada bir yerde. Şurada bir yerde bakın arkadaşlar. Kekolar Mahallesi'ni basacağız bugün. Ee, nasıl seçeceğiz? Dur biraz yakınlaşabilir miyim? Nasıl şey yapacağız? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ee, nasıl yakınlaşabiliriz? <laughs> Z zoom L T L R T'ymiş. Şöyle yakınlaşıyorum arkadaşlar. Hop. Şöyle arkadaşlar biraz ses geliyor olabilir. Ee, A'la da waypoint koyuyoruz. Tamam geldim arkadaşlar. Şimdi nasıl gideceğiz? Arabayla gideceğiz. <laughs> Çünkü burada M yok kullanılmıyor. Heh, tamam. Arabayı nasıl alacağız arkadaşlar? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arabanın nasıl alacağını... Hayır ya. Hayır. Dur. Allah. Evet. Şimdi bakıyorum. Arabayla da. Ay. <laughs> Ya çok kötü. Aa, buradan böyle değiştirebiliyoruz. Ha tamam. Bunu böyle oynuyoruz.
Bilmiyorum. <laughs> Neyse şöyle. Neyse koş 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 koş. Koştur koştur koştur. Şu arabaya bin. Bin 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 bin. Bin abi arabaya bin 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 bin. Binelim arkadaşlar arabaya. Şimdi gidiyoruz. Yani işaretli yere doğru yola çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi iç kamera yapalım mı bir de? Bir de iç kamera yapalım. Mükemmel olur. Vallahi mükemmel olur. Ee gitsene. Ya doğru, gaza bas. <laughs> İki de bir unutuyorum ya. Unutuyorum arkadaşlar. Şimdi iç kamera da yapacağım. Şöyle. Heh. İç kamerayla. Baskına gidiyoruz arkadaşlar. Kekolar Mahallesi'ne baskına gidiyoruz. Niye oyun kasıyor bir tık bilmiyorum ama. Boş verin arkadaşlar. Oh. <laughs> Eee sürmesi bir tık zor. Sürmesi bir tık zor. Ee, siz onu aldırmayın. Baka baka gidiyorum. Fren yapması da zor. Fren yapması da zor. Ama gidiyorum ben bir şekilde. Merak etmeyin arkadaşlar. Çekilin. Çekilin lütfen. Lütfen çekilin. Gidiyorum. Eee! Eee. Geri nasıl gideceğiz arkadaşlar? Siz biliyor musunuz? Aha, L S ile korna. Ama böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok yani. O. He. <laughs> Evet arkadaşlar, yanlışlıkla bir şey yaptım ben galiba. Ee... Tamam arkadaşlar, döndüm. <laughs> Çok iyi yöntem değil mi ama? Çok iyi yöntem değil mi? Yani. Bu arada arkadaşlar nasıl yaptım onu? Menü var bende. Menüyü tabii nasıl, menü menüsünü nasıl açacağımı bilmiyorum. A'ya zıplama oluyor herhalde. A'da zıplıyoruz. Böyle. <laughs> Şimdi gidiyorum. Bakalım. İnşallah bugün gideceğiz. Basıyorum. Çakılın, çakılın, çakılın ama abi. Çakılın. Kornacılar çalıyorum şöyle. İç kamerayı alayım. İç kamerayı da süremiyorum ama. Çekilin abi. Çekil, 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 çekil. Çekil lütfen, lütfen. Lütfen arkadaşlar. Ne oluyor oğlum? <laughs> Ne yapıyorum ben arkadaşlar? Ya maalesef ki tıkandığımızda böyle yapmak zorunda kalıyorum. Çok sıkıntı yapmayın siz. Evet gidiyorum. Aha bak gene tıkandık. Nasıl geri gideceğimizi ben de bilmiyorum. Nasıl geri gidiyoruz acaba? Bu mu? Bu ne? Ya buradan silah mı seçiyoruz? Galiba. <laughs> Arabadan ineyim ben en iyisi. Aha arabadan nasıl indik lan öyle? Abi çekil abi. Ee, abi şey sen Suriye. Ee, sıkamadım. Ee. Allah seni belanı versin lan. Neyse biz bu şekilde Kekolar Mahallesi'ne hiç gidemeyeceğiz arkadaşlar. <laughs> Allah'ım ikide bir YouTube'dan da bildirim geliyor ya.
Yanlışlıkla, yanlışlıkla sıkıyorum ki de bir. Neyse koş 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 koş. Koş koş koş, bana bir şey lazım. Bana araba gibi bir şey lazım. Dur şuradan geliyor, bak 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 Keko'ya bak. Geliyor, ben de geleyim. Koşa koşa. Çekilin. Çekilin. Abi. Abi ben Suriye'de arabanıza biniyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Geç geç lan şöyle. Arkadaşlar böyle videolar gelsin mi? Yan kanala onu so soruyorum. Ee, <laughs> sor onu soruyorum. Gelsin mi arkadaşlar? Bence gelsin. Bence güzel böyle. Ama ya G T A beş kullanıma alışınca olur arkadaşlar. Tüm tuşları ben burada denerim. <laughs> Mesela bak orada silah milah garip grup. Bak basınca kasıyor mesela. Bu ne lan böyle? Neyse. Gidiyorum. Aa! Sıkıntı yok. Hayır. Hayır yapma. Heh, tamam. <laughs> Çekilin. Çekilin. Çılgınım ben. Çekil abim, çekil çekil çekil. Aradan geçeceğim şöyle. Geçiyorum. Keko Mahallesi'ne doğru gidiyoruz arkadaşlar. Aha. Birazdan hemen karşıda Keko Mahallesi var. Gidiyorum. Sola döneceğiz buradan. Şöyle sola döneceğiz. Oh. Basıyorum. Şu an Keko Mahallesi'ne giriyoruz. Çok az kaldı, giriyoruz. Şimdi çıkmaz sokağa gidiyoruz. Keko çıkmazı. <laughs> Keko çıkmazına gidiyoruz arkadaşlar. Keko çıkmazında asıl şeyler, çeteler. E, çeteler dedim, kekolar. Keko çıkmazına geliyorum. Çekilin. Oh. Keko market var. Hemen şurada. Keko benzinlik. Keko benzinliğin Keko marketi. Çekilin mi arkadaşlar yani? Asabımı bozmayın benim. Sonra arkadaşlar şöyle yapıyoruz. <laughs> Çok <laughs> mantıklı bir çözüm. Evet geldi. Aha bak buradakiler Keko mesela. Bak şurada da hemen Keko çıkmaz bakın. Nasıl şey yapıyoruz arkadaşlar? Ee, böyle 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 tarıyoruz. Sonra sağ, sol alta bakarsanız arkadaşlar. Tüm Keko, Keko haritasını görebilirsiniz. Şimdi hepsini tarıyorum. Oh. Hadi iyi günler. İyi günler arkadaşlar. Ah, arkamda da var arkadaşlar. Ah köpüş. Köpüş köpüş. Öldürmeyeceğim köpüşü. Şimdi Keko çıkma. Aha. Şimdi arkadaşlar bak ne yapayım. Köpüş beni rahat bırakır mısın? Köpüş beni rahat bırakmıyor. Küstüm ben ona. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta... Ay pardon. Minecraft'ta... Aa silahım! Dur. <laughs> R T L sıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, evet arkadaşlar. Bugün arkadaşlar, evet arkadaşlar.
Bastırınca da sıkıyor. Aha. Bak burada Minecraft oynayan bir tane çocuk var. Bunu Minecraft öldürdü, o öldürdüğü için. Ya köpek beni rahat bırakır mısın lütfen? Çok sinirleniyorum ama. Bak sana ödül maması falan veririm. Şimdi tarıyorum şu anda, nerede bilmiyorum. Aa, çatıya çıkmışlar. Çatıya siz nasıl çıkabiliyorsunuz lan? Keko. Seni gidi Keko. Keko. Dayı ne yapıyorsun sen ya? Bak orada birisi var. Aa, çatıdaymış lan. Ne görmedim ben seni hiç. Ya köpüş beni rahat bırakır mısın? Çok sinirleniyorum ya. Ben bir köpüş. Ya köpüş lütfen ama ya. Öldürmek istemiyorum seni. Allah'ım. Neyse biraz sıkınca aa, şu mahalleyi soymaya gidiyorum arkadaşlar. Mahallas. Mahalla. İnşallah market açıktır da. <laughs> biz, biz kapışırken adam. Allah pardon. <laughs> Dur şeyi kapatayım. Kaç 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 kaç. Ambulans geldi de oradan. Aa! Kekolar kekolar kekolar. Kekolar. Aa, siz hayırdır lan? Siz hayırdır lan? Bu menü mu bu ne? Bu ne ki? Ha tamam. <laughs> Nerede o? Pardon, yanlışlıkla sürücüyü öldürdüm adamı. Evet galiba <laughs> sürücüyü öldürdüm. Kaza yaptı adam. Ya yeter artık ya. Bıktım. Marketi soyacağım ben. Nereden geliyor? Aa, oradan arabayla geliyor. Gitti. Oyun kasıyor. Ne oluyor? Öldürdüm. Tamam, ölmemiş galiba ama. Öldü. E, bugün inşallah marketi soyacağız arkadaşlar. Koş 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 koş. Kayıt açık değil mi? Açık açık. Sıkıntı yok. Koş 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 koş. <laughs> Bak bak içinde bak bak bak. Ne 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 ne. Merhabalar. Ee, bugün Keko Market'e geldim. Ee, ben de YouTuber'ım. Ee, Keko Market bu bir dakika röportaj yapacağım. Ee, bu neden bu Keko çıkmasında hep böyle her gün kapışma oluyor?
Vallahi biz de bilmiyoruz. Yani böyle şeyler olabiliyor. Böyle şeyler olabiliyor.
Ee, marketten bir şey alacağım da benim param yok ya. Bana biraz para ödünç verebilir misin?
Ben banka değilim kardeş.
He, banka değilsin o zaman. Şöyle bir şeyimiz de var. Ee, hızlıca paraları verme imkanı da var. Niye? Niye yapmayacaksın lan? Lan niye yapmayacaksın lan? Çabuk lan çabuk. Çabuk dedim sana çabuk. Ver lan paraları. Ver lan paraları çabuk çabuk. Çabuk ver dedim lan sana paraları. Çabuk dayı çabuk çabuk. Hızlı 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 hızlı. Hızlı dedim lan. Çabuk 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 çabuk. Şunları kır kır. Çabuk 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 çabuk. Ha. Aldım bakalım. Hadi iyi günler diyorum. Hadi iyi günler. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar soygunumuzu da yaptık. Bugün de hayırlı uğurlu olsun. Ee, oraya bir şey olmuş. Kim?
Lan ben buraya ambulans gelmeyecek demedim mi lan buraya? He? Kim getirdi buraya ambulansı? Ne yapıyorsun lan sen? <laughs> Evet arkadaşlar, bugün Keko Mahallemizi e, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. E, bugün Mahmut abi... Oha <laughs> o nasıl şeydi lan? Adam bisikletle geliyor hızlı hızlı. Uçtu fırladı. Maalesef ki. E gitmiyor bu. Niye gitmiyor lan bu? <laughs> Ne oluyor lan şu an? E niye geri geri gidiyorsun? Ha buna basınca geri geri gidiyormuş. Ben de şey yapıyorum. E niye gitmiyor bu ya? Bo- bozuk bu arkadaşlar. Ben hiç kafaya takmıyorum bunu. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone like atmayı unutmayın. Ee, bugün Minecraft oynadık. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Evet, nasıl değiştiriyoruz lan? Heh. Şöyle. Neyse arkadaşlar, ben osurdum.